Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Beni soracak olursanız bir haftadır evdeyim abi. Pazartesiden cumaya, bugün tatilimin son günü. Senelik izinden bir 5 gün kalmıştı. Onu kullanmakla meşguldüm. Çok güzel, huzurlu, eğlenceli, mutlu bir haftaydı benim için. Doping oldu resmen, böyle sartsa. <laughs> Neyse. TK da burada. Bizim ufaklı Mumi de burada takılıyor böyle sıcacık. Battaniyenin yanında böyle mis gibi. Oh. Bugün sizlere bu video çekmemin sebebi şey aslında. Şu 2 gün önce falan internet üzerinde bir Japonya muhabbeti, Japonya Türklere Türkiye'ye vize getirecek olayları konuşulmaya başlandı. Bununla ilgili olarak çok fazla soru geldi. Instagram'dan artık yağıyor, akıtıyor insanlar bana. Şarıl şarıl oldu benim Instagram <laughs> mesaj sayfası. Onunla ilgili olarak bugün sizlere bir açıklama yapayım istedim. Yani açıklama derken öyle toplanın çok güzel derin bilgiler veriyorum, hiçbir yerde duyamayacaksınız tarzında bir şey değil tabii ki bu, ama henüz olay nedir ne değildirle ilgili olarak biraz derlediğim, topladığım, bildiğim olaylardan sizlere bahsedeceğim. Bu vize olayı aslında geçen senenin Eylül aylarında galiba konuşulmaya başlanmıştı. Ki o zaman da aynı şekilde bir Japonya Türkiye'ye vize getirecek, işte artık Türkler Japonya'ya vizesiz giremeyecek olayları dönmeye başlamıştı. Onun yalan olduğu zaten açıklandı ki o zamanlar da aynı muhabbetler. Yine insanlar aynı şekilde sınırsız soru falan sormuşlardı bana. Bununla ilgili olarak resmi mercilerden herhangi bir açıklama olmadığı sürece sizin bu gibi açıklamalara inanmanız gerektirecek herhangi bir durum olmadığını ben sizlere buradan tekrar hatırlatıyorum. Ne kadar endişe duysanız da her şey olacağına varıyor arkadaşlar. O yüzden çok da kafaya takıp dert etmeyin ama valla bununla ilgili olarak ilk olay zaten Japan Times denilen bir haber sayfası mı, gazete mi, öyle bir siteden galiba yayıldı. İlk Japonya'dan gelen bir İngilizce ya da Japonca olması lazım bir metinden dolayı bunun Japonya'da son zamanlarda bu olan işte Kawaguchi, Warabi, Saitama taraflarındaki olaylardan dolayı yerel halkın işte artık endişe duyması, Türkiye'den gelen çoğu kişinin burada işte kaçak olarak yaşaması, göçmen olmak istemesi, iltica etmesi, ülkeye girdikten sonra pasaport yakıp işte ülkeden çıkmaması, ne bileyim 3 ayda bir gir çık yapıyor gibi durumlardan dolayı artık Japonya hükümeti, daha doğrusu Japon halkı bu olaylarla ilgili olarak çok fazla tepkisini ortaya koymaya başladı ki bu Türkiye'den gelen agalarımızın da genelde Japonya'da Saitama tarafında ne tarafta toplandığı, edildiği, ne gibi işlere karıştığı aşağı yukarı belli zaten, medyada araştırırsanız çıkıyor bununla ilgili olarak bilgiler. Hepsi öyle demiyorum tabii ki ama genelde 50 kişilik bir grubun içerisinde bir kişi bile kötü bir şey yapsa o kişinin yaptığı kötü şey yüzünden bütün bir o topluluk, grup, etnik köken, ülke, pasaport, bayrak lekeleneceği için şu 3-4 senedir zaten çok fazla haber görüyorduk internet üzerinde. Son zamanlarda oldukça fazla arttı. Bununla ilgili olarak da zaten Ishii Takaki denilen bir gazeteci var arkadaşlar. Bu göçmen sorunu, Japonya'daki göçmenlerin, ilticacıların, mültecilerin yaptığı problemlerle ilgili olarak ama sadece belli bir etnik kökene yönelik yaptığı haberlerden dolayı hatta ırkçı falan filan diye nitelendirmişti. Ölüm tehditleri aldığı, işte evinin adresinin paylaşıldığı, internette seni mahvedeceğiz denildiği durumları falan olmuştu. Adama taşınmıştı galiba yanlış hatırlamıyorsam. O agamız da hatta bununla ilgili olarak birkaç gönderi paylaştı haber. Türk medyasında diye bahsediyor ama o. Yani Japonya'da böyle bir oluşum, olay, haber var. Türklere vize getirilecek değil de Türk medyasında son birkaç gündür Japonya'nın Türkiye'ye vize getirileceği konuşulmaya başlandı diye bir bilgi geçmiş. Ben bu agamızı zaten düzenli olarak takip ediyorum. Japonya'daki bu Türkiye Cumhuriyeti pasaportuna sahip olan insanların yaptığı şeyler nedir ne değildir gibi durumlarla ilgili olarak düzenli bilgi paylaştığından dolayı benim açımdan da önemli Tabii ki bu. Günaydın meleğim, günaydın. <laughs> O yüzden bu toplumsal sorunlardan, işte Türkiye'den gelen agalarımızın oluşturduğu, yaptığı problemlerden dolayı oldukça fazla bir nefret oluşmaya başladı. Ama Japon halkı en azından bu olaylardaki Türk-Kürt ayrımını yapabildiğinden dolayı, tabii şu son senelerde olan olaylardan, gazetecilerin uğraşlarından ve Japon medyası demesek de sosyal medyadaki medya hesaplarından, haber sayfalarından dolayı insanlar neyin ne olduğunu az çok öğrenmeye başladılar. Ama yine de sonuçta pasaport Türkiye Cumhuriyeti pasaportu olduğu için işte bu pasaporta bir yaptırım uygulanması yahut vize muafiyetinin ortadan kaldırılması gibi bir durum konuşuluyor, deniliyor şu an. Ama bilmiyorum, bilemiyorum. Benim şahsi fikrim vize getirilmesi yönünde zaten. Her gelenin ülkeye girebilmesi değil de en azından belli başlı kriterler, prosedürler falan olsun. Onları karşılayan kişiler ülkeye alınsın. Her gelen işte uçak bileti, yanımda para getirdim, otel rezervasyonum var diyen her adam da alınmasın diye ben kendimce düşünüyorum. Çünkü bu adamların hepsi olmasa bile bir kısmı buraya geldikten sonra bir daha çıkmıyorlar abi. Kaçak olarak yaşıyorlar. O yüzden bu gibi şeylerle ilgili olarak işte Japon hükümeti yavaş yavaş yaptırımlar uygulamaya başlayacak gibi görünüyor. Sadece bu Türkiye'ye mi özgü, Türk pasaportuna mı özgü bilmiyorum ama şu an gündemde olan genelde bu konular var. Ki bu vize muafiyeti konusunda da ne gibi kriterler konur bilmiyorum. Eğer vize getirilirse Türklere şu an 3 aya kadar ülkeye girip hani turist olarak takılıp çıkabiliyorsunuz. Onun dışında resmi bir karar, değişen herhangi bir şey var mı yok mu bilmiyorum. Ben de ülkeye yani en son 7 sene önce gir çık yaptım galiba. O zaman da benim hatunla evlendiğimizde hatunu ailemle tanıştırmaya Türkiye'ye gitmiştik. Oydu yani. Ondan sonra da havaalanına gir çık yapmadığım için, işte gümrükte ne gibi şeyler gerekiyor, neler istiyorlar bilmediğim için tam olarak konuya aşırı hakim değilim. Ama muhtemelen izleyicilerimiz arasında benden daha iyi bilen insanlar vardır. Çünkü düzenli araştıran, Japonya tatile, okumaya, çalışmaya, yaşamaya gelmek isteyen bin bir tane insan var. O insanlar muhtemelen olayın netliğini biliyorlardır. Bu işte ülkeye giriyorken neler gerekiyor, neler yapmanız gerekir gibi prosedürlerle ilgili olarak aşağıda yine yorumlarda siz belirtin de yine bilgi paylaşımı olmuş olur, aranızda konuşursunuz. Çünkü bu sene içerisinde Japonya öğrenci olarak gelmek isteyen ya da turist olarak gezmek isteyen çok fazla kişi olduğundan dolayı elimizde bir bilgi olsun ki insanlar da bunlardan faydalanabilsin. Bu arada bu az önce bahsettiğim gazeteci abimiz Ishii Takaki dediğimiz agamızın da yani Google'da aratırsanız zaten çıkıyor. Bu Japonya'da Saitama, Kawaguchi, Warabi taraflarında olan olaylarla ilgili olarak düzenli haber yapıyor ki onu takip eden bir Türk kitle de var zaten. Japonya sevdalısı olmasa bile Japonya gündemini merak eden, burada olan olaylar nedir ne değildir bilmek isteyen kişiler genelde bu agamızı takip ettiği için güncel olaylardan da haber alabiliyorlar. Ya bir de bana bununla ilgili olarak çok fazla soru geliyor artık. Japonya'daki Kürt sorunu anlatacak mısın? Japonya'da Kürtler ne yapıyor? Kürtlerin işte karıştığı suçlar, sebepler, olaylar gibi şeylerden sürekli bahsediyorlar da ben bunu anlatacak resmi bir merci değilim ki abi. Haber sayfası değiliz, bir şey değiliz. O yüzden bununla ilgili olarak bu az önce bahsettiğimiz abimizi takip ederseniz güncel olayları genelde tek tek bir bir hani gerek gönderi olarak gerek Japon haber sayfalarından linkler paylaşarak sizlere gönderiyor. Kendi düşüncelerini, fikirlerini de belirtiyor ki Japonya'da yaşayan illegal bütün mültecilerin, bu sadece işte Warabi bölgesindeki Kürtlerle ilgili olarak değil, herkesin ülkesine geri gönderilmesi gerektiğini düşünüyor. Ama genelde paylaştığı haberler falan filan Olayları işte bu kaçak yaşayan Kürtlerle ilgili olduğundan dolayı bir tık hedef alınıyor gibi o agamız. Kaçak yaşıyor olmalarını bilmiyorum. Bunun çözümünü sunacak, çözümünü bulacak olan kişi ben değilim. Gerekli olan şeyleri yapacak olan ben değilim. Ben burada yaşayan bir vatandaşım abi. Bir Japon neyse ben de oyum yani. Ömür boyu yaşama çalışma vizemiz var. Bir Japon ne kadar vergi ödüyorsa o kadar vergi ödüyorum. Kaçak yaşamak eyvallah, okey, bir şey diyemiyorum. Çünkü neden? Hükümet buna izin veriyorsa, devlet buna izin veriyorsa adam da bunu sonuna kadar kullanacak yani. Ama böyle olmaması lazım. Çünkü gerçekten iyi niyetin suistimal edildiği durumlar, elini versen kolunu kaptırdığın durumlar da olabildiği için bu tarz konularla ilgili olarak da böyle aşırı detaylı bilgi verip de bu budur, şu şudur deyip işte belli bir kesimi, etniği, kökeni suçlamak da istemiyorum. Zaten Japonya Türkiye ile ilgili olarak bir işte vize muafiyetini ortadan kaldırma, vize getirme, artık ülkeye girişlerin vizeli olması ile ilgili herhangi bir yaptırım uygulayacak olursa bununla ilgili olarak bir video hazırlarım diye düşünüyorum arkadaşlar sizlere. O yüzden şimdilik ortada resmi bir açıklama yok. Böyle ortamdan sağdan soldan duyduğunuz haberlerle galeyana gelmek ne kadar doğru bilmiyorum. Endişe etmenize de pek gerek olduğunu düşünmüyorum. Ama bu tarz şeyler zaten bir anda olur galiba. Vize gelirse lock diye vize getirirler. Vize getiriyoruz, vize getiriyoruz, vize geldi, geliyor, hop uçak uçtu, al bakalım aç ağzını güzelim yalvarırım değil. Genelde mesela yarın sabah uyandınız bir baktınız Japonya Türkiye'ye vize getirdi. Artık Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları Japonya'ya vize olmadan giremeyecek. Ondan sonra genelde kazığın üstüne oturmuş oluyorsunuz. Detaylı olarak bilmiyorum. Araştırmanız önemli tabii ki. Bu konuyla ilgili olarak bilgiye sahip olmanız güzel. Sürekli nereden takip edebilirsiniz? Konuyla ilgili olarak devamlı bilgi alabileceğiniz herhangi bir merci yok diye düşünüyorum ama belki konsolosluk sitelerini kontrol edebilirsiniz ya da konsolosluğa telefon edip mail atıp olay nedir ne değildir böyle bir şey var mı diye merak ediyorsanız asıl gerçek detaylı bilgiyi bürokrasiden almanız daha mantıklı olur. Ben sizlere burada çünkü en fazla bildiğimi anlatıyorum. Yetkili bir merci olmadığım için en çok burada sohbetini, muhabbetini yapmış oluyoruz. Çok da videoyu uzatmak istemiyorum. Elimde avucumda olan bilgiler bunlardı. Yine herhangi bir güncel değişiklik vesaire olursa sizlere buradan tekrar paylaşmayı düşünüyorum. Yine konuyla ilgili olarak merak ettiğiniz, konuşmak istediğiniz, dertleşmek, paylaşmak istediğiniz herhangi bir şey varsa aşağıda yorumlarda belirtmekten çekinmeyin arkadaşlar. Bu halde bu haftalık benden bu kadarlık olsun. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle, sevgiyle, saygıyla ve sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.